Merhaba sevgili Antalyalılar, Akdeniz'in güzel insanları. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun düşünce arkadaşlarına sonsuz sevgi ve minnet duygusuyla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. yüz bir yıl önce bugün Ankara'da açıldı Türkiye Büyük Millet Meclisimiz. Ve biliyor musunuz, meclisimizin yapmış olduğu mücadele sadece bölünmüş, parçalanmış, işgal edilmiş bir ülkeyi yeniden diriltmek değildi. Evet, asıl gündem buydu. Türkiye Büyük Millet Meclisi işgal güçlerine karşı büyük bir mücadele vermiştir. Ama yüz bir yıl önce meclisin açıldığı iki bin yirmi tarihinde Anadolu'muzdaki salgın hastalık oranı yüzde elli idi. yüzde elli. Neredeyse her iki kişiden biri salgın hastalığa yakalanmıştı o yıllarda. Tifosundan vebasına, kolerasından veremine kadar bütün salgın hastalıklar bizim üstümüzdeydi. Ve açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk gündemlerinden biri de salgın hastalıklarla mücadeleydi. Bakın bugün salgın hastalık nedeniyle bu güzel bayramımızı kutlamak için bir araya gelemiyoruz. Ama biliyor muyuz ki bizi bugünlere ulaştıran Türkiye Büyük Millet Meclisi sadece işgal güçleriyle değil, salgın hastalıklarla da büyük, çok büyük bir mücadele vermiştir. Meclisin hemen yakınında Cebeci'de bir laboratuvar kuruldu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla. Bu laboratuvarda hekimlerimiz, o güzel insanlarımız aşı üretmeye başlamışlardır. Ama büyük bir sorun var. Aşı üretecekler, bakteri yok. Bakteri olmadan aşı üretemezsiniz ki. Nerede bakteri? İstanbul'da. Ve hekimlerimiz gizli gizli, gizli gizli İstanbul'dan Ankara'ya bakteri taşıdılar. Ve o Cebeci'deki laboratuvarda aşılar ürettiler. Büyük bir mücadeledir bu. Yerli aşılar. Ve denek yok. Aşılar ürettiler ama bunlar geçerli mi? Gerçekten insanı iyileştiriyor mu, koruyor mu? Denek olmadığı için hekimlerimiz o aşıları kendi üstlerinde denediler. Burada başta Doktor Arif İsmet ki soyadı kanun çıktığında Çetingil soyadını alacaktır. O olmak üzere bütün güzel hekimlerimizi sevgi ve saygıyla analım. Evet, meclisimizin açılışının yüz birinci yılı Türkiye'nin her yerinde böyle konuşmalar, kutlamalar yapılıyor. Ama şu pandemi günlerinde meclisin önüne geçtiği, engellediği, mücadele ettiği en önemli düşmanlardan birinin de salgın hastalıkları olduğunu kaç kişi anlatıyor? Hem de şu salgın hastalık döneminde. Ha demek ki sevgili Antalyalılar, biz Alzheimer olduk. Evet, ülkemiz ne yazık ki Alzheimer hastalığına yakalandı. Bizzat yakalandırıldı. Nereden geldiğimizi bilmiyoruz. Nereye gideceğinden zaten hiç kimsenin haberi bile yok. Neden Alzheimer hastalığına yakalandık biliyor musunuz? Çünkü müzeler toplumların hafızasıdır. Müzeleri olan toplumlar Alzheimer olmazlar. Müzelerin, toplumların, toplumların, ülkelerin, milletlerin hafızası olduğu gerçeğini anlayamayanlar Alzheimer olurlar. Evet, müzecilik budur. Sözü elbette ki Antalya Oyuncak Müzesi'ne getireceğim. Ama öncelikle millet olmanın, bir millet olma gerçeğinde müzeler nerede duruyor? O konuda bir öykü anlatayım ben sizlere. Gelin İşgal İstanbul'una gidelim. İşgal İstanbul'u, İstanbul işgal edilmiş. Tarih on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal Bandırma vapuruyla İstanbul'dan ayrılacak, Anadolu'ya geçecek. Kongreler yapıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurmak üzere. O gün, o gün Tophane Rıhtımı'nda hüzünlü bir vedalaşma. Hacı Tevfik Bey eşi ve oğluyla vedalaşıyor. Hacı Tevfik Bey Bandırma vapurunun kamarotu. Hüzünlü bir an. Belki geri gelemeyecek. Belki İngilizler Bandırma'yı Karadeniz'de batıracak. Oğlu on dört yaşında ve ağlıyor. Baba beni de götür, baba beni de götür. Hacı Tevfik Bey'in oğlu duymuş ki babası Mustafa Kemal Paşa'yı Anadolu'ya taşıyacak. Mustafa Kemal, Çanakkale kahramanı. Herkes onu tanıyor. Çocuk görmek istiyor. Baba beni de götür ne olursun. Bandırma'ya kadar bir gideyim, onu görüp geri geleyim. Kıramıyor oğlunu. Belki son isteği. Gel evlat. Baba oğul bir kayığa biniyorlar. Kürekler çekiliyor. Asma merdivenden Bandırma'ya çıkıyorlar. Bir kapıyı çalıyor Hacı Tevfik Bey. Girin. Tam karşılarında Mustafa Kemal Atatürk. Hacı Tevfik Bey mahcup. Efendim çok özür dilerim. Sizi rahatsız ettim ama bu benim oğlum. Sizi görmeyi çok istedi. Bağışlayın, kıramadım. Çocuk çok mutlu. Senin adın ne çocuk? Nuri. Nuri nasıl mutlu olmasın ki tam karşısında. Ve o gün diyor ki ona Atatürk. Bak çocuk, bu vatan hepimizin. Ama daha çok siz gençlerin. Vazgeçmek yok, tamam mı? Anlattığım bu öykünün anlamı şudur sevgili Antalyalılar. Çok önemli bir öyküdür bakın. Demek ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bağımsızlığa, özgürlüğe uğurlamak için on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü bir kişi, sadece bir kişi Bandırma'ya kadar gitti. O da bir çocuk. Bu çocuk uğurladı onu o gün İstanbul'dan.
Ve yine öykünün bir başka anlamı şudur. Atatürk başaramasaydı. Yani ne bileyim İngilizler Bandırma'yı Karadeniz'de batırsaydı. Ha, padişah da idamını isteyecek biliyorsunuz. Yani bizimkiler başaramasaydılar. Mustafa Kemal Atatürk'ün gözü arkada kalmış olmayacaktı. Biliyordu ki arkasından bir çocuk gelecek. Bu ülkenin geleceğini bir çocuğa emanet ederek ayrılmıştır İstanbul'dan. Bak çocuk, bu vatan hepimizin ama daha çok siz gençlerin. Vazgeçmek yok, tamam mı? O çocuk, Bandırma'nın kamarotu Hacı Tevfik Bey'in oğlu, Atatürk'ün yanından hiç ayrılmayacak olan ünlü kütüphanecisi Nuri Ulusu'dur. Nuri Ulusu, Çankaya Köşkü'nün kütüphanecisidir. Ve biliyor musunuz Antalyalılar, Nuri Ulusu adına ülkemizde bir kütüphane yoktur. Ama söyledim, Alzheimer oluyoruz. Müzeler, kütüphaneler toplumların hafızasıdır, belleğidir. Bilgi mabedidir. Atatürk çok kitap okurdu, gittiği her yere kitap taşırdı. Yine bir gün Ankara'dan İstanbul'a gidecek, hemen Çankaya Kütüphanesi'ne gidiyor, Nuri Ulusu oradadır. Ona bir kağıt uzatıyor, bir liste, diyor ki, çocuk, sevdiklerini hep çocuk derdi. Şu kitapları hazırla, beraberimde yarın İstanbul'a götüreceğim. Peki efendim diyor Nuri Bey ve karton kutular getirtip raflardan kitapları karton kutulara yerleştirmeye başlıyor. Atatürk geri geliyor kütüphaneye. Ne yapıyorsun çocuk? Efendim söylediğiniz gibi kitapları karton kutulara koyuyorum. Böyle olmaz, bekle. Atatürk çıkıyor kütüphaneden. Birkaç dakika sonra geri geliyor. Yanında iki asker. Askerlerin elinde kocaman tahta bir sandık. Tahta bir sandık. Tahta sandığı uzatıyor Atatürk Nuri Ulusu'ya ve diyor ki, bak çocuk, biz Kurtuluş Savaşı'mızı bu sandıklardaki mermilerle kazandık. Kitaplarımı bu sandıklara koy. Asıl savaşımız bundan sonra başlıyor. Asıl savaşımız bundan sonra başlıyor. Okunan her kitap Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği yolda kazanılan bir zaferdir. Atatürkçü düşünce budur. Bilginin yolunda yürümek, bilimin yolunda yürümek. Bakın şu pandemi gününde ne bekliyoruz? Birisi aşı getirsin, ilaç getirsin. Hangi yola bakıyoruz? Hangi yola bakıyoruz? İnsanlığın geleceği hangi yoldan gelen ilaçla, aşıyla kurtulacak? Bilimin yolu elbette. Başka bir yola mı bakıyorsunuz? Bilimin yolu. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk'ü başkomutan ilan ettiğinde diyorlar ki hadi ordunun başına geç ve büyük taarruz başlasın. Atatürk Kurtuluş Savaşı'mızı Ankara'dan yönetti. Ankara'da istasyon binası. Bu tren garındaki bir küçük bir bina, çok küçük bir bina.
Oradan çıktı gitti Kurtuluş Savaşı'na Mustafa Kemal Atatürk. Ve başkomutan ilan edildi. Onun çok ünlü bir sözü vardır biliyorsunuz. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Fakat o söz öyle başlamaz. Hayır, ordular diye başlamaz. O söz şöyle başlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları. Bakın ikisi aynı şey değil. Ordular demekle Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları demek apayrı yöndür. Çünkü Türkiye'de Millet Meclisi'nden daha büyük hiçbir makam ve mevki yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. İşte o ünlü sözünde söyleyeceği tarihi güne gitmek üzere Ankara'daki direksiyon binasından ayrılacak. Fakat o gece, o gece işte bir yardımcısını çağırıyor. Diyor ki ya mecliste bir kararname hazırlanıyordu. Bir kararname, bir kararname var meclise vermek istediğim. Senden ricam onu getir, imzalayayım da öyle gideyim. Ya Mustafa Kemal, güzeller güzeli. Savaşa gidiyorsun, savaşa. Ne kararnamesi? <laughs> Ama getirtiyor o kararnameyi. İmzalayıp öyle gidiyor cepheye. İşte yirmi altı Ağustos, otuz Ağustos, dokuz Eylül, Cumhuriyet'in ilanı. Ama ortada hiçbir şey yokken, ortada hiçbir şey yokken, kazanılan bir şey daha yokken, meclisten getirtip o gece Atatürk'ün imzaladığı kararnamede ne yazıyordu? İşte bunu bilsek, bu bilginin ışığına sahip olsak ülkemiz içinde yaşadığı şu zorlu günlerde bulunmazdı. Kararnamede yazılı olan şudur. Ankara'ya bir etnografya müzesi kurulsun. Ortada hiçbir şey yok. Zafer falan yok. Ama Atatürk bir müze kurmayı düşünüyor. Neden? Çünkü bir satranç oyuncusu gibi ülkesinin geleceğinin, bağımsızlığının müzelerle, kütüphanelerle mümkün olacağını, bilginin yolunda yürümekle mümkün olacağını biliyordu. Ve ne garip sevgili Antalyalı dostlarım, ne garip. Şu dünyada bir tane ülke var. Bakın böyle ikinci bir ülke yok. Bir ülke düşünün ki kendisi tarihte var olmadan önce, yani ülkenin kendisi daha kurulmadan önce, henüz kurulmamış olan bu ülkenin müzesinin kurulma kararı alınsın. <laughs> Türkiye Büyük Millet Meclisimizin Ankara Etnografya Müzesi'nin kurulma kararını aldığı yıl bin dokuz yüz yirmi iki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye Cumhuriyeti'ni dünyaya ilan ettiği tarih bin dokuz yüz yirmi üç. Şu yeryüzünde kendi kuruluşundan önce müzesinin kurulma kararının alındığı en güzel ülkeye Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının bize bıraktığı en büyük değer. Bir milletin zenginliği hisse senetleri değil, hissi senetleridir. Anlaşıldı mı şimdi bir müze ne demektir dostlarım?
Ne kadar önemlidir. Korumacılık düşüncesi, korumacılık duygusu bir topluma müzelerden verilir. Çünkü müzeler bilgiyi korur. Ve müzeleri olan, müze gezme alışkanlığı olan bir milletin doğasını yok edemezsiniz, talan edemezsiniz. Kadınlarını öldüremezsiniz, çocuklarına kötülükler yapamazsınız. Demokrasisini, adaletini kirletemezsiniz. Çünkü orada korumacılık düşüncesi vardır. Nereden gelir topluma? Müzelerden. Atatürk bunu biliyordu işte. Bu yüzden daha ortada kazanılmış hiçbir zafer yokken müze kurmayı düşünmüştür. Bir satranç oyuncusu gibi geleceğe büyük bir hamle bırakmıştır. İşte bugün onuncu yılını kutladığımız Antalya Oyuncak Müzesi'ni kurduk. yirmi üç Nisan günü açıldı Antalya Oyuncak Müzesi. yirmi üç Nisan iki bin on bir Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızda. Yer olarak özellikle kale içi seçildi. Çünkü Antalya her şeyden önce evet bir turizm kenti ama Antalya Antalyalılarındır. Yani kale içine Antalyalılar gelmelidir. Antalya'nın her yerinde ilk söz Antalyalıların olmalıdır. Bir müze kenti olmalıdır Antalya. Turizmin zaten turizmin Antalya'ya getirisi ancak kentin belli yerlerine müzeler kurmakla mümkündür. İnsanları o kapatıldıkları otellerden çıkarıp Antalya'yı tanıtmak, Antalya'yı gezdirmek gerekiyor. Doğru kültür politikası buydu. Bu yüzden Antalya Oyuncak Müzesi kuruldu kale içine. Ha, müzenin kurulduğu bina rantiyesi çok yüksek bir yerdi, biliyor musunuz? Biliyorum ben. Kimler onun peşinde değildi ki? Birileri kendine orayı kazanç kapısı yapmak istiyorlardı. Ama hayır dedi o dönemin Büyükşehir Belediyesi. Hayır. Burası Antalyalıların olacak. Hem de ödül almış çok değerli bir mimari yapıydı. Ve kurulduktan bir yıl sonra iki bin on iki yılında dünyanın en büyük, en önemli buluşmasına ev sahipliği yaptı, biliyor musunuz? Toyko. Yakın tarihte birbiri ardına çocuklar için müzeler açıldı. Çocuk tarihini anlatan, tarihi çocukların dünyasını anlatan müzeler. Bunlar oyuncak müzeleri, oyun müzeleri, masal müzeleri, çocuk müzeleri. Bini aşkın Avrupa'da bu konuda çalışma yapan müzeler var. Ve iki bin on iki yılında biz İstanbul Oyuncak Müzesi olarak Avrupa'da bu çalışmayı yapan müzelerin en saygın temsilcileriyle bir ilki gerçekleştirdik. İlk. İlk kez sözünü ettiğim müzelerin bütün yöneticileri, değerli müzeciler bir araya geldiler. İstanbul'da buluştuk ve Antalya'da bu çalışmanın içinde yer aldı. Avrupa Müzeler Forumu'nun, Avrupa Müzeler Akademisi'nin ve Avrupa'da sözünü ettiğim müzelerin çok değerli çalışmalarını yapan çok değerli bilim insanları, tarihçiler, müzecilerdir o fotoğrafta gördüğünüz. Antalya Oyuncak Müzesi de ev sahipliği yaptı. Müzeyi gezdiler. Çok beğendiler.
Gerçek anlamıyla bir müze dediler. Bakın, her oyuncak müzelik değildir. Oyuncak müzeleri nostaljiyi, nostalji, evet nostalji vardır ama oyuncak müzelerin amacı ay ne güzel nostalji olsun duygusu değildir. Ziyaretçi bunu alır tabii ki. Ama oyuncak müzeleri doğru ve gerçek bilgiyi aktarmalıdır. Bir oyuncak müzesinde üretildiği oyuncağın ilk örnekleri olmalı. Şu görmüş olduğunuz tasarımları, bütün müzeyi Ayhan Doğan'la birlikte tasarladık. Ayhan Doğan İstanbul Şehir Tiyatroları'nın baş dekoratörü o. Şimdi bakın, bir müze nasıl olmalı biliyor musunuz? Şunu düşündüm ben. Yani oyuncak müzesine gelen çocuklar tabii ki oyuncaklara dokunamayacaklar. Çünkü müzedeki eserlere dokunulmaması gerektiğini orada öğrenecekler. Fakat kendini bir oyunun içinde hissetmeliler. Hani Victor Hugo der ki, ey şair bana buradan bahsetme, yağdır. Yani oyun duygusunu tatmin etmeliler oyuncak müzesine gelen çocuklar. Bu nedenle ben çok ama çok düşündüm. Ve galiba dünya müzeciliğine kattığım yenilik de bu oldu benim. İstanbul Oyuncak Müzesi'nde bunu ilk yaptık. İkincisi Antalya Oyuncak Müzesi ve Antalya Oyuncak Müzesi'nde çok daha mükemmelini gerçekleştirdik. Şu tasarımlar ilktir biliyor musunuz? Ayhan Doğan'a dedim ki, Hakkı Ayhan Doğan tasarım konusunda dünyada verilen sahne tasarımların Oscar'ı, Oscar kabul edilen ödülü iki bin on iki yılında kazanan yegane Türk tasarımcıdır. Dedim ki yani buraya farklı bir şey tasarlayalım. Örneğin Nürnberg ve Antalya kardeş kent. Avrupa'daki geleneksel oyuncakları bir Nürnberg oyuncakçı dükkanı tasarlayıp içinde sergiledik. Hemen yanına yerli oyuncaklarımızın çok eski tarihlerde elli altmış yıl önce satıldığı bir oyuncakçı dükkanını Antalya oyuncakçısı olarak yanına koyduk. Sonra bir başka tasarım görüyorsunuz, yine bir sokak. Yerli oyuncakların hepsi Antalya oyuncakçısına sığmadı. Peki ne yapalım? Düşündük. Şöyle bir hayal kenti tasarlayalım ve bir apartman, hani kenarından geçiyorsunuz ya kaldırımdan içeri bakıyorsunuz, bir pencereden içeride çocuklar oynuyor. Nelerle? Yerli üretim oyuncaklarla. Ve hemen yukarıda görüyorsunuz bir kadın sepet uzatıyor. Bakın bu tasarımlar ilktir. İlk ki sonradan bu çok taklit edildi. Çok taklit edildi. Ama bu ilk. Zaten taklitler aslını yaşatır. Ve bir başka köşesi beyaz eşyalar. Yani ilk oyuncak, ilk oyuncak buzdolaplarını, çamaşır makinelerini, fırınları nasıl sergileyeceğiz? İşte Ayhan Doğan harika bir şey daha yaptı ve kocaman dev bir banyo ve mutfak tasarladı iç içe. Ve orada fırının camından ya da çamaşır makinesinin camından bakarak bu içerikteki oyuncakların tarihini görüyorsunuz. Nasıl ki bir oyuncak müzesine tarihin ilk örnekleri konuyorsa ilk örnekleri resim müzesine de öyle. Bakın resim müzesine ne lazım? Picasso, Van Gogh, Leonardo da Vinci, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Osman Hamdi, yani resim sanatının büyük ustaları. İşte oyuncak müzesine de söyledim az önce böyle ilk örnekler konulur. İlk.
Oyuncakta taklit çoktur. Taklit çoktur. Sorarım size. Bir edebiyat müzesine korsan kitap koyulur mu? Tabii ki koyulmaz. Ama oyuncakta korsan çoktur biliyor musunuz? Yani oyuncak müzesine gelen ziyaretçiler kandırılmalı, aldatılmamalı. Replikalar olmamalı. Kopyalar olmamalı. Tarihin ilk örnekleri olmalı. Kurduğumuz Antalya Oyuncak Müzesi gerçek anlamıyla ve size az önce sözünü ettiğim Avrupa'daki bütün çocuk ve oyuncak müzelerini yönetenlerin karşısına da çıkmış, yeterliliğini almış nitelikte bir müzedir. Tasarımıyla ilktir, özgündür. Hiçbir müzenin taklidi değildir. Antalya Oyuncak Müzesi'nin taklidi sonradan çok yapılmıştır. Peki bir başka odaya geçelim. Antalya Oyuncak Müzesi'nde ve heykeller. Yani bir oyuncak müzesinin içerisinde çocukların hayal kahramanlarının heykelleri de olmalı. Ve ülkemizde ilk kez bu düşünce Antalya Oyuncak Müzesi'nde hayata kazandırılmıştır. Sevgili Ayhan Doğan ve onun çalışma arkadaşı olan çok değerli heykeltıraşlar ve ressamlar sayesinde. Oyuncak müzeleri ne yapar biliyor musunuz? Şimdi oyuncak müzelerine anne babalar hep çocuklarını getirdiğini sanıyor. Yani bir elinde çocuğu, çocuk istedi de oyuncak müzesine geldik. İçeri giriyor anne baba, oyuncak müzesini geziyor. Evet, bir ellerinde çocukları, ayrılırlarken Antalya Oyuncak Müzesi'nden o anne baba öteki elleriyle de kendi çocukluklarını tutuyorlar. Evet. Çocuklarınız çocukluklarınızla Oyuncak Müzesi'nde buluşuyor. Ve oyuncağın tarihi sadece oyuncağı bize sunmaz. Çünkü oyuncak üretildiği dönemin tanığıdır. Yani oyuncak müzelerinde mimarisinden modasına, sanayi devriminden uzayın fethine kadar bütün tarih sergilenir. Hiçbir müze bir oyuncak müzesi kadar uygarlığın geçmişini bir müzenin çatısı altında size sunamaz. Bunu ancak oyuncak müzeleri başarır. Örneğin Antalya Oyuncak Müzesi'nin gördüğünüz bu uzay odasında Apollo on bir, evet yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz günü Ay'a inen ilk uzay aracı olan Apollo on birin oyuncağı da vardır. Ve bu hayalle üretilen, insan daha uzaya gitmeden önce yapılan bütün oyuncak tarihini de burada görebilirsiniz. Oyuncak müzelerinde geçen bir saat bin kitabın ışığına bedeldir. Ve bebek evleri. Hani hep bir hayaldir ya. Şunu tasarladık biz Antalya Oyuncak Müzesi'nde. Dedim ya, bu, bu dünyadaki ilk örnekleridir bu tasarımların. Şimdi oyuncak bebekler, dollhouse İngilizcesi. O bebek evlerini görenler, ah bir küçülsem de içine girsem hayalini duyuyorlar. Küçülsem de içine girsem. Ve biz o bebek evlerini Antalya Oyuncak Müzesi'nde dev bir Gerçek bir evin küçülmüş, içine girmiş hissini versin diye ziyaretçilere bu şekilde tasarladık. Birdenbire kocaman kocaman masaların, sehpaların, dolapların olduğu odaya giriyorsunuz. Sanki küçüldünüz de bebek evinin içine girdiniz. Ve bebek evleri ve de çok eski pek çok oyuncağın tarihi orada sizi bekliyor. Antalya Oyuncak Müzesi'nde birbirinden güzel insanlar görev yapıyor on yıldır. Başta Salih Özdemir ve onun çok değerli çalışma arkadaşları. Onlar çok şey kattılar müzeye. Gerçekten çok şey kattılar. Pek çok etkinlikler yaptılar. Pek çok etkinlik. Yüzlerce etkinlik. Her biri kendi alanda uzman insanlarla çocuklarımızı, ailelerimizi, Antalyalılarımızı bir araya getirdiler. Çocuklarımızın fiziksel ve ruhsal gelişimlerine çok ama çok büyük katkıda bulundular. Bu yüzden ben Antalya Oyuncak Müzesi'nin değerli çalışanlarına çok ama çok teşekkür ediyorum. Ve Antalya Oyuncak Müzesi'nin logosu. Elbette ki kağıt gemi. Çünkü Antalya Akdeniz'in en güzel kenti. İnsanlarıyla, doğasıyla, tarihiyle Akdeniz'in kıyısında bir kent. Ve böylesine güzel bir kentte kurulacak olan Oyuncak Müzesi'nin logosu da elbette o kente ait olmalıydı. Başka bir kentin simgesi olması düşünülemez. Bu bir kültür kirliliği yaratır. Ve kale içinde denizin kıyısındaki Oyuncak Müzesi'nin logosunu çizmiş olduğum kağıt gemi oluşturuyor. Çünkü bu kağıt gemi hem Akdeniz'in köpüklerini hem de güzel Antalya'mızın sırtını dayadığı o Toros'taki karları simgeliyor. Tıpkı çocuklarımızın hayalleri gibi. Ve Mustafa Akaydın'la başladı ve şimdi değerli Muhittin Böcek kardeşim uzun bir aradan sonra ilk kez Antalya'dan beni arayıp davet ettiler, biliyor musunuz? Oysa böyle olmamalıydı. Ben böyle olsun istemezdim. Çünkü Antalya Oyuncak Müzesi politikaya değil, Antalyalılara ve bu ülkeye hizmet eder. Çünkü müzeler politikanın çok üstündedir. Böyle düşünülmeli. Fakat ne yazık ki uzun bir dönem atıl bırakıldı. Şimdi Muhittin Böcek değerli kardeşim beni davet etti. Fakat pandemi girdi araya. Şu salgın hastalık. Muhittin Böcek de ağır bir hastalıktan kurtuldu. Ne mutlu bize. Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun diliyorum bu vesileyle kendisine bir kez daha. Ve eminim Antalya Oyuncak Müzesi'ni şimdi yeni yeni düşüncelerle, yeni yeni tasarımlarla buluşturup e, dünyadaki en iyi örneklerinden e, biridir zaten. Ama daha da yukarıya taşıyacağız hep birlikte. Evet, simgesi elbette kağıt gemi. Çünkü bir ülkenin geleceği o ülkedeki politikacıların vaatlerinde değil, çocuklarının hayallerindedir. Gerçek hayallerin ayak izlerini takip eder.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun düşünce arkadaşlarına sonsuz sevgi ve minnet duygusuyla. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sevgili Antalya Oyuncak Müzesi, daha nice on yıllara.